Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Gümüşhane'nin neyi meşhur, Gümüşhane'nin en meşhur yemekleri nelerdir? Gümüşhane, Doğu Karadeniz bölgesinde yer alan, Türkiye'nin bir ilidir. Doğuda Bayburt, batıda Giresun, kuzeyde Trabzon ve güneyde Erzincan ile komşudur. Karadeniz bölgesine bağlı bir il olsa da, deniz ürünlerinin aksine daha çok et ve hamur yemekleri ön plandadır. Gümüşhane mutfağı, köklü geçmişi sayesinde çok zengin seçenekler ile karşımıza çıkmaktadır. Türkmen göçleri de yoğun yaşandığı için farklı lezzetleri benimsemeleri çok daha kolay olmuştur. Hamur işi yemeklerinin yanı sıra çorbalarla birlikte sebze yemekleri de sıklıkla tercih edilmektedir. Bazı yemekler özel günlerde hazırlanırken bazıları düzenli olarak hazırlanmaktadır. Coğrafi bölgesi itibariyle hazırlanan yemekler büyük bir etki göstermektedir. Yemekleri restoranlarda ve misafir olduğunuz evlerde deneme imkanınız vardır. Gümüşhane'nin en meşhur çorbaları, yemekleri, tatlıları ve ürünleri nelerdir? Katıklı çorba, gendirme pilavı, kartol yahnisi, borani, siron, lemis, erişte tatlısı. Gümüşhane'nin meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Katıklı çorba. Gümüşhane'nin meşhur çorbalarından biri olan katıklı çorba, mısır, bulgur yarması, ayran ve başka malzemelerin de bir araya gelmesiyle hazırlanmaktadır. Soğuk olarak tüketilen bu çorba özellikle yaz aylarında sofraların vazgeçilmezlerindendir. Gendirme pilavı. Aşurelik buğday, kuzu eti, kuru fasulye gibi değişik malzemelerin bir araya gelmesiyle hazırlanan gendirme pilavı Gümüşhane'nin meşhur lezzetlerinden biri. Diğer pilavlardan oldukça farklı olan gendirme pilavını denemeyi unutmayın. Kartol yahnisi. Halk arasında etli patates olarak da anılan bu yemek oldukça besleyicidir. Yağsız dana kuşbaşının başrolde olduğu bu yahni, Gümüşhane'nin kesinlikle kaçırılmaması gereken lezzetlerinden biri. Borani. Şehrin gelenekselleşmiş tatlarından biri olan borani, kuzu eti, ıspanak, nohut ve süzme yoğurdun bir araya gelmesiyle hazırlanmaktadır. Siron. Gümüşhane'ye özgü bir diğer lezzet olan siron, ceviz, süzme tereyağı, su, tuz ve un ile hazırlanmaktadır. Derin kaplarda yapılan bu muhteşem lezzeti denemenizi şiddetle tavsiye ederiz. Lemis. Yörenin başrollerinden olan ve Gümüşhane dışında pek rastlanmayan lemis, un, pazı, ıspanak, patates, lor, maydanoz, tereyağın harmanlanmasıyla hazırlanmaktadır. Becerikli ellerde sanata dönüşebilecek bu lezzeti rotasını Gümüşhane'ye çevirenler kaçırmasın diyelim. Erişte tatlısı. Gümüşhane'ye özgü bir lezzet olan erişte tatlısı, el açması eriştelerin tereyağı ile tavada kızartıldıktan sonra şerbetlenmesiyle hazırlanmaktadır. Şerbetini çeken eriştelerin leziz tadı denenmeye değer. Gümüşhane'nin meşhur ürünleri. Adından sıklıkla bahsettiren ve sevilerek tüketilen köme ve pestil Gümüşhane'nin mutlaka denenmesi gereken lezzetleri arasında yerini almaktadır.
Gümüşhane'nin diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Gümüşhane'de yenilmesi gereken diğer muhteşem tatlar şöyle: mantı çorbası, un hellesi çorbası, evelik dolması, fıtfit haşılı, pancar kavurması, fasulye bulgurlusu, asude kuymağı, fışkıl tatlısı, helle, gaysefe. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.